Merhaba sevgili Geek Teori takipçileri, Star Wars incelemelerine hoş geldiniz. Geçen hafta Padme ve Anakin'le beraber Tatooine'e geldik. Shmi'nin ölümünü ve Anakin'in buna tepkisini aldık. Bu hafta o kısımlarda atladığımız Obi-Wan sahneleriyle devam ediyoruz. Ama devam etmeden önce spoiler uyarısını yapayım. Bu incelemelerde ilk altı filmde gerçekleşen herhangi bir şeyden bahsedebilirim. Filmleri izlemediyseniz bütün sürprizleri kaçıracağımdan emin olabilirsiniz. Uyarıyı da yaptığıma göre başlayalım. Obi-Wan hikayesinde en son konseyle iletişime geçip klon ordusunun haberini verdiği yerde kalmıştık. Buradan sonra iki ayrı aksiyon sahnesi alıyoruz. İlki Kamino'da Jango'yu yakalamaya çalıştığı, diğeri Geonosis yakınlarında girdikleri uzay çatışması. İkisinde de güzel ve akılda kalıcı şeyler aldığımızı söyleyebilirim. Kamino tarafı için konuşacak olursam kişisel düşüncem, Obi-Wan gerçek anlamda isteseydi Jango'yu orada öldürebilirdi. Ama konseyin emri bu kelle avcısını sorgulanabilmesi için Coruscant'a getirmesiydi. Bu yüzden daha çok etkisiz hale getirmek amacıyla hareket ediyordu. Ha bu demek değil ki Jango boş. Sadece önceden de konuştuğumuz gibi Obi-Wan aşırı iyi. Uzaydaki çatışmadaysa iki taraf da birbirini güzel aldatıyor. Takip edildiğini fark eden Jango yaptığı hamleyle avcıyı av konumuna düşürüyor ve Obi-Wan da ölmüş numarasını yutturabiliyor. Tabi bütün bunların sonucunda Geonosis'e gelmiş bulunmaktayız. Filmin başından beri konuştuğumuz her şeyin bir araya geldiği, atılan her tohumun karşılığını aldığımız gezegen. İncelemelerin başından beri Star Wars'u ele alırken aynı zamanda janra perspektifinden de bahsediyordum. Ve işte Geonosis kısmı bu perspektifin karşılığını tam anlamıyla alacağımız yer. Bütün o gizem ve gerginliklerin birleşip savaşa dönüştüğü kısma geldik. Obi-Wan ve Jango çatışmasından sonra gezegeni şöyle bir uzaktan görüyoruz. Ve her zamanki gibi aldığımız görüntü muazzam. İnsanın yüzüne bakalım burada bizi nasıl bir şey bekliyor diye bir gülümseme yayılıyor. Ardından Obi-Wan gezegene yaklaşıyor ve yüzündeki o gülümseme siliniyor. Burası harap edilmiş bir çoraklık. Baktığın her yönde cansız kaya ve taşlar var. Ve tek hayat belirtisi olan Ticaret Federasyonu gemileri her şeyi daha da kötü yapıyor. Böyle gezegenin yüzeyine yapışmış bütün canlı, kanlı emen birer kene gibiler. Phantom Menace'da bu gemileri gördüğümüzde gezegenin dışındalardı. Yani Geonosis'le beraber Naboo'nun yüzeyi ve hatta dibinde karşılaştığımız o canlı bitki ve hayvan dolu hayatın tam tersi bir görüntü aldığımız belli. Peki Geonosis'in olayı nedir? Eh, bu konuyla ilgili her şey gezegenin isminden anlaşılabiliyor. İki ayrı kelimenin birleşimi gibi. Geo yani dünya ve Gnosis yani bilgi. Materyal dünyanın illüzyonlarını kırıp atan o bilgi. Ki Obi-Wan da zaten o kovaladığı gizemin cevabını burada bulacak. Ama bu iki ayrı kelimeye bakınca buranın böyle olmaması gerekiyor gibi duruyor, öyle değil mi? Bilgiyle, aydınlanmayla dünyayı birleştirdiğinde sanki Geonosis'in tam tersi bir görüntü çiziyor olmamız gerekmiyor mu? Ama aydınlanmacı düşüncenin rasyonelliğiyle ulaştığımız modernist dönem birinci ve ikinci Dünya Savaşlarıyla sonuçlandı. Yani elbette Geonosis tam olarak böyle harap edilmiş, içi boşaltılmış, çürümüş bir dünya olacaktı. Yani daha atmosferine girdiğin anda makinelerden gelen ufuneti alıyorsun resmen. Geonosis yüzeyde böyle pas tutmuş gibi gözüküyor. Yüzeyin altındaysa resmen içi boşaltılmış bir gezegen.
Tabi Geonosis aynı zamanda Genesis yani yaratılışı da çağrıştırıyor. Böyle bir isim duyduğumuzda yaratılıştan sonra gelen düşüşe hazırlanmak lazım yani. Gezegenin yerlileri termitimsi bir koloni gibi ve gezegeni içeriden boşaltıp endüstriyel bir cehenneme çevirmişler. Kamino'nun Apple Park vari görüntüsüne tam bir kontrast çiziliyor. Kamino'nun mavisi, Geonosis'in kırmızısı işte. Obi Wan aynanın diğer tarafına geçmekten başka bir şey yapmadı yani. Ve filmdeki hikayeleri böyle ayrı ayrı ele alınca editlemeyle gelen bazı anlatımları da kaybetmiş olduk. Geçen hafta bahsettiğim Anakin'in öfkeyle Tusken Raider'ların peşine düştüğü sahnelerin arasında Geonosis'i aldığımız kısım bunlardan biri. Tatooine'in o kızıl ortamındayken yapılan geçişle beraber Obi-Wan'ı görene kadar Geonosis'e geldiğimizi anlamıyoruz bile. İşte Anakin içinde böyle gözüküyor denmiş oluyor. Ve önceden konuştuğumuz gibi Geonosis sadece Tatooine'e değil, aynı zamanda Obi Wan ve Anakin'in Coruscant'ta düştüğü şehrin alt kısımlarının görüntüsüne de benziyor. Ayrıca burası Naboo'da aldığımız romantik hikayenin de çözüldüğü yer olacak. Yani kendisinden önce gelen her janranın birleşerek savaş filmine dönüştüğü bir gezegen. Ki Revenge of the Sith bir savaş filmi olarak açılacak. Sonuçta Geonosis şüpheye yer bırakmayacak bir şekilde Mars'a benziyor. Adını savaş tanrısı Mars'tan alan o gezegene. Yunan ve Romalılardan bahsetmişken Geonosis'in mimarisinde böyle yeraltı dünyasını andıran bir his var. Ki bu da mantıklı çünkü burada dönen şeyler yer altında gerçekleşiyor. Obi Wan kulenin içine girdiğinde kendimizi bulduğumuz ortam bir katedrale benziyor. Işık hüzmeleriyle falan kutsal bir mekan gibi. Ama takır tukur bir ses var ve Obi Wan gidip de sesin geldiği yere doğru baktığında üretim hattını görüyor. Yani bu gördüğü şeye dinsel bir bağlam da katılmış oldu. Kıvılcımlar ve buhar, metal ve plastik, tüketim kültürünün din imanı işte. Yani Hristiyan zinetlerle kuşanmış, Yunan mitolojisinden fırlamış gibi bir yeraltı dünyasındayız ve endüstrinin cehennemiyle karşılaşıyoruz. Modernizmin o testere dişli çukuru. Bu çukur açgözlülük ve şiddetin kazandığı, bunların her şeyi yönettiği bir çukur. Yani Obi Wan yine bir çukura, bir kabusa düştü. Gundark yuvasının kıyametsel ölçekli bir versiyonuna. Burası aynı zamanda Lucas'ın da kabusu. Orada seri üretim bandında basılan droidler aksiyon figürleri gibi. Filmlerden sonra basılan o sonu gelmeyen droid figürleri gibi. Lucas, Amerika'da film yapmakla ilgili görüşlerini patır patır dillendirmiş bir yönetmen. Ve filmlerini kar amaçlı yapıyor olmak zorunda olduğundan hayıflandığını, figürlerden gelir elde edilecek diye sanatsal görüşünden taviz vermek zorunda olduğunu biliyoruz. Tabii tekrarlıyorum ama bu sahnede Geonosis ve Kamino arasındaki paralellik de korkunç bir şekilde gözler önüne serilmiş oluyor. Gizli bir ordu daha işte. Ve bu orduda da insanlık bulunmuyor. Ruhsuz, sonu gelmeyen bir üretim hattı. Yani bu kadar yolun sonunda filmin konusu kendini göstermiş oldu. Attack of the Clones birbirinin ayna imgesi olan iki tarafın silahlanma yarışı üzerine. İki taraf da hayatı hiçe sayarak her şeyi kar elde edecek şeylere çeviriyor. Kamino'da resmen insan hayatı, Geonosis'te ise gezegenin kendisi. Koca gezegenin içi boşaltılıp seri üretim hattına koyulmuş. Ve bütün bunları alırken şu organik versus mekanik temasına tam anlamıyla bir dönüş yapmamız gerekiyor. İlk incelemeden beri konuşmayı ertelediğim Heidegger çerçevesinden seriye bir bakış atalım.
Şimdi Martin Heidegger çerçevesinden Star Wars'a bakmak kendi başına bir video hak eden bir konu. Burada bu konuya yapabileceğim en kısa şekilde değineceğim. Heidegger'ın felsefesi en azından belli yönleriyle Star Wars'a inanılmaz uyuyor. Özellikle prequel üçlemesine onun farklı görüşleriyle çok başka açılardan yaklaşılabilir. Heidegger ölümü kabullenmekle özgür olabileceğimizi çok güzel yollarla aktarmış birisi. Ve hani bu konunun şimdi konuşacağımız bir konuyla ilgisi yok ama şu alıntının Heidegger'a ait olduğu söyleniyor. Eğer ölümün her an ve her yerden gelebileceğini kabul edersem bencilliğimden gelen şimdi ve buradaya ilişkin tembelliğim kaybolur. Bu arada orijinali Almanca olduğu için bunu teyit edemedim. Ama kendisine ait olduğundan emin olduğum başka alıntılarla da aynı kapıya çıkıyoruz. Özellikle bunu kullanma sebebim içinde şimdi ve buradanın geçmesi. Anakin hikayesiyle ölümü kabul edememek ve bu yüzden şimdi ve burada olamamak konusunun bağını anlatmaya gerek yok. Baştan beri bunu konuşuyoruz. Ve söylediğim gibi kendisinin diğer konulardaki bazı yaklaşımları da Star Wars'a çok güzel bir şekilde uyarlanabilir. Ama bugün şu Phantom Menace incelemelerinden beri konuştuğumuz endüstriyelleşmeyle gelen o organik versus mekanik konusunu ele alacağız. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Heidegger en ünlü işlerinden birini yayınladı. Teknolojiye ilişkin bir soru. İsminden de anlaşıldığı üzere burada teknolojiyle alakalı bir şeylerden bahsediyor. Ancak yaklaşımı alışageldiğim bayağı dışında. Çünkü bizler teknolojiyi bir amaca ulaşmak için bazı araçlar şeklinde görüyoruz. Yani iyi midir, kötü müdür, hangi değerlere hizmet eder falan tamamen hangi amaca ulaşmak adına üretilip kullanıldıklarına bağlı gibi. Heidegger buna teknolojiye araçsal bakış diyor ve bu bakış açısı yanlış değil. Ancak Heidegger bu bakış açısının teknolojiyi anlamamıza yardımcı olmadığını, çünkü teknolojinin özünün ne olduğunu anlatmadığını söylüyor. Peki teknolojinin özü neymiş? Buna geçmeden önce Heidegger'a göre evrendeki herhangi bir şeyi kavrayabilmemiz için önce onun kendini bize sunması gerektiğini söylemiş olayım. Kral Katili Güncesi Ozan'ın Gerçeği videosunda konuştuğumuz mevzu işte. Ve şeyler bize kendilerini sunarken biz kendi bakış açımızın çerçevesinden onları algılıyoruz. Mesela bir nehir düşünün. Orta çağda yaşayan bir köylü olarak bu nehre baktığımda onu algılayacağım haliyle günümüzde yaşayan ve hidroelektrik santrali kurmak isteyen biri olarak baktığımda algılayacağım hali birbirinden tamamen farklıdır. Yani dünyaya baktığımız mercek şeyleri farklı algılamamızı sağlıyor. Ama sadece farklı görmek değil, baktığımız mercek neyi değerli bulup bulmadığımızı, neyi önemli alıp almayacağımızı ve neyin peşinden gitmeyi seçeceğimizi belirliyor. İşte teknoloji konusuna dönersek, teknolojik mercek dünyayı algılayışımızı değiştiriyor. Peki nasıl? Teknolojik mercekle baktığımızda her şey duran rezerv olarak görülüyor. Duran rezerv nedir? Şeylerin kullanılabilir kaynak haline gelmesi. Her şeyin işlenebilir potansiyel olarak görülmesi, kullanışlı bir araca çevrilebilir olarak algılanması, hasat edilebilir, sömürülebilir olmaları. Çok basite indirgeyerek anlatıyorum ama Heidegger'ın enframing adını verdiği bu sunum şekliyle beraber her şey, hatta insanlar bile duran rezerv olarak görülüyor. Hele hele tüketim toplumu ve kar merceği gibi eleştirileriyle de bunları birleştirerek geçen partlarda verdiğim alıntının özünü de açıklamış oluyor.
Kapital iktidarda kaldıkça değil yalnız toprak, değil yalnız insan emeği, değil yalnız insan kişiliği, değil yalnız vicdan, değil yalnız aşk, değil yalnız bilim, her şey. Her şey kaçınılmaz olarak alınıp satılacaktır. Aslında detaya girsek konuşacak şeyler var ama özetle Ağaç Sakal'ın Saruman için kurduğu cümleyi verebilirim. Metalden ve çarklardan yapılmış bir zihni var. Yetişen şeylere hiç ehemmiyet vermiyor. Meğer ki bir an için onun işine yarasınlar. Bu arada Yüzüklerin Efendisi'ni de bu mercekle inceleyebilirsiniz. Video essay yapmak isteyenlere duyurulur. Evet, inframing ile beraber metalden ve çarklardan yapılmış bir zihne sahip olup yetişen şeylere hiç ehemmiyet vermiyor, onları sadece tırnak içinde işe yarayacak şeylere çevirmek amacıyla algılıyoruz. Heidegger'ın yazdığı gibi dünya artık çıkarcı düşüncelerin saldırısına açık bir obje olarak görülüyor. Doğa, modern teknoloji ve endüstri için koca bir benzin istasyonuna dönüşüyor. Modern bilimin bile dünyayı bu mercekten gördüğünü söylüyor. Peki bütün bunlar Heidegger'ın teknoloji ve bilim karşıtı olduğunu mu gösteriyor? Kendisi bir çeşit anarko-primitivist mi yani? Bu yayınladığı işi yazabilmek için kalem kullanarak mesela iki yüzlü mü davranıyor? Hayır. Heidegger'ın inframing ile problemi sadece bunun her şeyi duran rezerv olarak algılamamıza sebep olması değil. Aynı zamanda kendisini tek geçerli ve değerli sunum şekli olarak sunması. Hatta diğer sunum şekillerinin, diğer merceklerin varlığını bile saklıyor olması. Modernizmle beraber dünyayı bu mercekten başka bir şekilde görmenin, yani her şeyi duran rezerv olarak almayıp sömürülebilecek bir kaynağa indirmemenin mantıksız, geçersiz, saçma olduğuna dair ezici bir anlayış da gelmiş oldu. Inframing, diğer sunum şekillerinin kaybına yol açarak bütün tecrübemizi şekillendiriyor. Mesela dünyayı şairane bir mercekten görmek veya tinsel, ruhsal bir şekilde algılamak veya çocuksu coşkuyla bakmak. Bir ağaç dikip onunla ilgilenip meyve vermesiyle gelen hissi biliyorsunuz işte. Direkt yaşamamış olsanız bile bunun nasıl bir his olduğunu anlayabilirsiniz. İşte gitgide azalan bir şekilde şeylere bu şekilde bakmayı, bu hissi kaybediyoruz. Coruscant'ı konuştuğumuzda bütün bir gezegenin şehre, soğuk beton ve metal yığınına dönüştüğünü, hayatı umursamadan gelişmenin bir ürünü olduğunu konuşmuştuk. Elbette orada bir ağaç falan olmayacaktı. Heidegger'ın işlerinde geçtiği gibi inframing, tüketim kültürü ve kar merceği, hayatın içinden bizzat hayatı çekip alan bir güç. Şimdi aslında Star Wars bağlamında konuşacaklarımız bitti sayılır ama bu kadar bahsetmişken Heidegger'ın teknoloji karşıtı olmadığını ve anlatmaya çalıştığı şeyi kısaca toparlayayım. Heidegger'a göre modern teknoloji doğaya karşı geliyor. Yani onu olmadığı bir şeye çeviriyor. Doğanın özünü tamamen yok sayıp ona aldırmıyor. Mesela bir ormanın büyüme hızından daha hızlı bir şekilde yok edilmesi bu karşı gelme işte. Hayvanların dolaşamayacak koşullarda tutulup yürüyemeyecek hale gelene kadar aşırı beslenmesi bu karşı gelme. Kar merceğinin de devreye girmesiyle tabii bunlar kaçınılmaz. Seri üretimle neleri kaybettiğini umursamadan doğayı sömürmek, kirletmek bu karşı gelme.
Yani burada bir teknoloji karşıtlığı değil, belli bir merceğin karşıtlığı var. Şeylerin bütün özelliklerinin yok sayılıp tek bir özellik altında, sömürülecek kaynak yelpazesi altında birleşmesinin karşıtlığı. Ve Heidegger karşı gelmenin tam tersini, ortaya çıkarmayı destekliyor. Mesela bir zanaatkarın bir odun parçasının üstüne düşerek onu bir kemana çevirmesi ortaya çıkarmak. Çünkü bu süreç onun bütün özelliklerini düşünerek zanaatkar ve obje arasında neredeyse karşılıklı bir anlayışla gerçekleşiyor. Tahtanın tüm özellikleri gözden geçirilerek dokusu, hissi, rengi ortaya çıkarılarak gerçekleşen bir süreç. Seri üretimle beraber neyi yok ettiğini umursamadan aynı zamanda kelimenin tam anlamıyla tornadan çıkmış gibi birbirinin aynısı şeylere ulaşmaktan çok farklı. Ortaya çıkarmayla beraber tahtanın kendisi, onun özellikleri son ürünün nasıl bir ürün olacağını da etkilemiş oluyor. Çünkü yapılan iş bizzat onun özellikleri dikkate alınarak yapıldı. Ve bu spesifik bir örnek değil. Bunu genele yayarak düşününce ortaya çıkarmanın nasıl bir mercek sunduğu daha iyi anlaşılıyor. Mesela yel değirmenleri veya bütün o yenilenebilir enerji işte. Rüzgarın, güneşin kendisine karşı gelen değil, bir şeyleri umarsızca yok eden değil, onu anlayıp onunla beraber hareket etmek. Bu konuyu uzatıp koca bir video eseye dönüştürmek istemediğimden Solar Punk nedir ve neyi savunur ona bakmanızı önerip Star Wars'a döneyim. Ve rica ediyorum aklınızda Coruscant ve Geonosis varken şöyle bir görsellere Solar Punk Art yazıp ortaya çıkarmak merceğiyle hareket edildiğinde ulaşılabilecek o gelecekle şu anki halimizde devam edersek ulaşılacak gelecek arasındaki farkı düşünün. Evet, artık ilk filmden beri konuştuğumuz organik versus mekanik teması ve Star Wars'da bu konuyla ilgili nasıl bir anlatım yapıldığını detaylandırmış olduk. Naboo'ya inip ağaçları ve hayvanları yıkıp geçen Ticaret Federasyonu araçları, Ticaret Federasyonu'nun droid ordusu ve Gungan ordusunun sunuluş şekli, Tatooine'de aldığımız ve o çok beğendiğim sahne, Coruscant, içi boşaltılmış ve cehennemsi bir tona dönmüş Geonosis vesaire. Hatta Gungan ordusunun oluşturduğu kalkanın görüntüsü bile doğayla iç içe olmanın bir sunumu gibi. Sarmaşık gibi, damar gibi bir şeyin oluşturduğu bir kalkan. Zaten Gunganlar ve Gungan şehri karşı gelmek değil de ortaya çıkarmanın bir ürünü gibi duruyorlar. Ama mesela Geonosisliler böyle mobilyayı içeriden yiyen termitler gibi ve hem gezegeni dönüştürdükleri şey hem de böceğimsi bir şekilde dizayn edilmiş olmaları böyle tüyleri diken diken eden bir his veriyor. Ayrılıkçı hareketin başı olan Count Dooku ile anlaşmışlar ve şimdi de büyük şirketleri anlaşmaya dahil ederek ölçeği iyice büyütmeye çalışıyorlar. Toplantı salonunda endüstrinin farklı kısımlarını ve farklı kurumları temsil eden kişiler var. Ve isimleri yani böyle Star Wars'un o çocuksu yönünü destekler şekilde göze parmak. Ticaret Federasyonu zaten tamam. Tüccarlar var, bankacılar klanı var, Techno Union Army var vesaire. Arketiplerin böyle en basite indirgenmiş hali.
Yani sonunda ayrılıkçılarla tanışmış olduk. Tüccarlar parayı sağlarken Geonosisliler mekanik şartları sağlayacak. Count Dooku da bütün her şeyi bir arada tutan o politik görüyü. Ve önceden konuştuğumuz gibi Nute Gunray hala Padme'nin kafasını masasında görmekten bahsediyor. Bütün bu karma karışık politik durumun içinde inanılmaz acınası duran kindar bir tutum. Yani Phantom Menace'da bütün yaptıkları yanına kar kalmış olan Nute Gunray, hala Ticaret Federasyonu'nun başında olan Nute Gunray, ona karşı gelmiş ve buna rağmen hala hayatta olan tek kişiyi unutamıyor. Bu maalesef fazla tanıdık işte. Etrafındaki her şeyi domine eden aşırı güçlü ve etkili kişilerin o üstün gelemedikleri, kontrol edemedikleri yüzde birlik kısma takıntılı olması işte. Çünkü aynı Anakin gibi her şeye gücü yeten biri olmak istiyorlar. Tabi Nute Gunray'in bu sözleriyle Obi Wan onu bütün bu yolculuğa çıkaran suikastin sırrını çözmüş oldu. Ama önceden konuştuğumuz gibi bütün bu karşılaştıklarının yanında suikast girişiminin gizemi aşırı ufak kalıyor. Noir dedektifimiz tek bir suç veya suçludan çok daha büyük bir şeyle yüzleşti. Burada bir yapı var, bir düzen var. Naboo'da Anakin buna sistem dedi işte. Dünyanın işleyişi bunu söylemenin bir başka yolu. Count Dooku bu toplantı salonunda gerçekleşen anlaşmayla beraber galaksideki en büyük orduya sahip olacaklarını söylüyor. Peki sonrasında ne olacak? Maalesef filmin içinde yüzeysel bir şekilde değinilen ancak senaryonun son taslağında açık açık dillendirilen şey olacak. Dooku'nun son taslaktaki konuşmasını okuma vaktimiz geldi. Sizlere kapitalizme olan mutlak bağlılığımızı hatırlatayım. Düşük vergilerin, azaltılmış gümrük tarifelerinin ve sonunda tüm ticaret engellerinin kaldırılmasının. Bu anlaşmayı imzalamak size hayal edemeyeceğiniz kadar büyük karlar getirecek. Tasarladığımız şey tamamen serbest ticarettir. Yani tüm detayları elimizde değil ama önerdiği şey anarko-kapitalist bir işleyiş. Bir çeşit yapı varsa bile belli ki piyasaya asla müdahale etmeyen, kar amacıyla neyin yok edildiğini umursamayan, Dooku'nun söylediği gibi hayallerinizin ötesinde bir kardan başka bir şeyin göz önüne alınmadığı bir sistem. Yani anlayacağınız burada aldığımız şey politik bir kabus. Yoldan çıkmış hükümet ajanlarının silah üreticileri ve şirketler tarafından desteklenip demokrasiyi tamamen yok etmesi. Kar amacı güdmeye, yani gelecek filmde çöküşünü göreceğimiz o Invisible Hand gemisine sırtını yaslamaya adanmış bir anlayış. Sahneye dönersek Lucas, Geonosis'in cehennemsi atmosferi ve Geonosis'lilerin dizaynını kullanarak bütün bu düşünceden tiksinmemizi amaçlıyor. Zaten asla ihtiyaç duymayacakları ekstra birkaç milyar uzay kredisi için tüm galaksiyi resmen Geonosis'e dönüştürmeye amaçlıyorlar işte. Ancak Galaktik Cumhuriyet de bu anlayıştan o kadar uzak değil işte. Bir tık dizginlenmiş gibi gözüküyor ama sonuçta dört duruşma sonunda Nute Gunray hala Ticaret Federasyonu'nun başındaydı, öyle değil mi? Phantom Menace'ın açılışında ticaret yollarının vergilendirilmesine karşı bir hareketle Naboo'ya girdi de ne oldu? Karakterlerimiz şans eseri kazanmış olmasına rağmen bütün sistem tepedekilerin çıkarını gözetecek şekilde işlediği için hiçbir şey olmamış gibi devam edebildi işte. Buna rağmen daha fazla kar için zaten kendisine çalışan Galaktik Cumhuriyet'e karşı harekete geçti.
Ve bütün bunlar önceden konuştuğumuz gibi Palpatine'in kullandığı şeyler işte. Adam hali hazırda kendisi dahil olmadan önce sistemde var olan açıkları kullanıyor. Konuştuğumuz merceklere sahipken elbette insanlık reddedilecek. Elbette herkes bir insandan çok bir makineye dönüşecek. Ve yani burada aldığımız bilgilerle beraber iyice battığımızı ve bir çıkış olmadığını görüyoruz. Ayrılıkçılar en büyük orduya falan sahip olacaklarını düşünseler de biz biliyoruz ki diğer tarafta da klon ordusu olacak. Önümüzde dehşet verici bir gelecek var ve bireysel çırpınmalarımızın hiçbir anlamı yok. Tabii şimdi ve buraya dönersek Count Dooku ile tanışmış olduk. Christopher Lee hakkında zaten ne söyleyeyim? Adam yaşayan bir efsane. Count Dooku'nun aynı dönemlerde çıkmış olan Yüzüklerin Efendisi'nde canlandırdığı karaktere çok benzer olması garip bir rastlantı. Saruman da Count Dooku da yozlaşmış karakterler. Saruman'ın metal ve çarklardan oluşan zihni Isengard ve çevresini yok ederken Count Dooku'nun hikayede neredeyse aynı işlevi görmesi falan çok ilginç. Tabi Yüzüklerin Efendisi filmlerindeki yaklaşım Isengard ve çevresindeki yıkım ve çürüme için bir birey olarak Saruman'ı sorumlu tutuyordu. Attack of the Clones'da ise sistemsel bir sorunun ürünü olduğunu almış oluyoruz. Tabi keşke Count Dooku'yu daha fazla görseydik diye düşünmeden edemiyorum. Bulunduğu sahneleri inanılmaz domine ediyor. Odağın ondan başka bir şeye kayamıyor resmen. Eğer ileride Clone Wars izlersem Count Dooku'lu sahneleri iple çekiyor olacağım. Çünkü Count Dooku belli bir seviyede Anakin işte. Anakin'in Jedi nizamından kopmayı isteyen tarafının mentorlarının kontrolünden kurtulma isteğinin geride tutulma düşüncelerinin galip gelmiş versiyonu gibi. Ki zaten gelecek filmde Palpatine'in yanındaki Count Dooku'nun yerini alacak. Dooku'nun Kont unvanı ise ilginç diyebilirim. Akla Kont Dracula'yı getiriyor. Kanı, hayatı emen bir varlık. Bu düşüncenin konuştuğumuz temalara uyumunu söylememe gerek yok. Tabi bütün bu öğrendiklerini Tatooine'deki Anakin ve Coruscant'takilere ileten Obi Wan, Anakin'in Tatooine'de olduğunu öğrenince inanılmaz şaşırıyor. Ulan Anakin'in Tatooine'de ne işi var ya? Obi Wan Bey, annesi hakkında kabuslar görüyordu. Ardından onu annesinin yerine koymaya çalıştığı Padme ile beraber bıraktınız. Şimdi de çocukken alıp götürdüğünüz ve geride köle olarak bıraktığınız annesinin olduğu gezegene gitmiş. Sence neden orada yani? Obi Wan, Jedi'ların Galaktik Cumhuriyet'te neler döndüğünü anlayamadığı gibi Anakin'i anlayamıyor. Anakin'in gizlenmiş tarafının onu ittiği kişisel durumların Geonosis'te Galaktik Cumhuriyet'in yapısının ayrılıkçıları ittiği politik yanını alıyoruz. O yüzden Tatooine'de şiddet saçan Anakin sahneleriyle atmosferik olarak neredeyse aynı Geonosis arasında geçiş yapıp duruyoruz. Baştan beri konuştuğumuz gibi Anakin'in kişisel hikayesi Galaktik Cumhuriyet'i yansıtıyor ve Jedi'lar ikisini de görmekte, anlamakta başarısız. Bu yüzden Revenge of the Sith'te Galaktik Cumhuriyet İmparatorluğa dönüşürken Anakin Darth Vader'a dönüşecek ve iki durumda da Jedi'ların buna katkısını göz ardı etmememiz gerekiyor. Bunu da söylediğime göre bir bölümün daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala Lord ve Lady'ler seviyesinden katılarak önümüzdeki iki bölüme, Şövalye olarak katılarak önümüzdeki bölüme erişebilirsiniz. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın. Güç sizinle olsun.